Evet abi, en son ne oldu? En son bizi biraz mutsuz etmişlerdi. Yani ne zaman mutlu olduk ki? Yine esir düştük. Bu sefer parasını verip çıktım ve şehrime geldim. Artık yani burada garnizondan falan askerlerimi çekeceğim. Yani kiminle? Kuzeyit'le savaşıyorduk. Güney'e esir düştük yani. Rezalet anlar, perperişan zamanlar ya. Her şey benim kızım için. Onu da gördüm, ona da ordu oluşturdum. O da bir iki kere tutsak düştüğünü gördüm yani. O da babasına çekmiş. Hemen abi buradan garnizonu yönet diyorum. Kaldığımız bak yanımda sadece uğursuz Ragna var. Onu da ben buraya geldim girdim baktım şehirde dolaşıyor. Hemen yanıma katı verdim onu da. 6 süvari alıyorum abi. Şehirde ne işi var atlının diye kendimi de savun şey yapıyorum yani, bir bahane buluyorum. Kral değilmişim gibi. Çünkü kimse kralmışım gibi davranmıyor. Evet abi, Payko'nun garnizonundan 46 kişi çektim. Öyle boş adamları da değil. Dolu dolu adam çektim yani. Şimdi bunlara da bir yemek vereyim. Bak şimdi buradan da diğer şehrim olan. Dur önce şuralara bir gideyim, belki asker vardır. Oo, güzel askerler var. Güzel askerler var. Bak diğer şehrim Gaos'u birisi yağmalıyor ya. Diyatmaya gideceğim. Bir de oradan biraz çekeceğim. Yani böyle bir yüzü bulacağım. Abi 128 kişi falan yani. Benim birliklerim tam mı ya klandaki? Oo, birliğimiz kalmamış hocam. Tepelerden Borvald. Çocuğum kızım benim, hadi bakayım. Tokatla onları. Oo, dalıyorlar orada. Dalıyorsunuz mu? Hemen Germana'nın birliğine yardım. Ya şimdi krallığımızın bir ilerleyişi vardı. Dur şunu durdurayım yani. Yine haritaya bakarken biri dek getirir bizi. Şu tarafa gideceğiz hocam ya. Oo, Varagos Kalesi'ni kuşatıyorlar ya. Bak krallığımızın bir ilerleyişi vardı. Mis gibi gidiyorduk. Yani çok sivrildik çok. Hemen dikkat çektik. Bizi indirdiler yani. Ulan az dayanın lan. Az dayanın, geliyorum. Şu Diyatma'ya bir gideyim. Tamamdır bak 90-93 kişi oldum abi. Abi şu Atrion Kalesi ya. Atrion Kalesi'ni alırsak hemen bir ordu kurayım ben. Baya yakında çok adam var. Oğlum baya baya yakında adam var lan. Birazcık buraları başıboş bırakıyormuş gibi olacağım. Oo baya yani gereksiz yere çok adam topladım abi. Uf, nasıl akın akın geliyorlar. Akın akın bin atlı gibi çocuklar gibi şendik. Kaleyi kuşat abi. Oğlum Kuzeyitlerden Bortu İmparatorluğa savaş açtı derken kırarım kemiklerinizi ha. Güney İmparatorluğu'yla barış mı yapalım? Yapacağız. Yapacağız. Şu kaleyi alınca yapacağız. Yapacağız. Bu Kuzeyitler çok olmaya başladı artık. Bayağıdır bir kale kuşatmıyordum ya. Elimizde çabuk tutmamız lazım. Şimdi bunlar 1000 kişi falan gelirler. Çok uzun sürüyor abi bu trebuşularla kaleyi almak. Oo, 689 kişi dalar mı peki? Ha, bunlar dalacak bize ya. Birkaç kişi daha gelecek. Abi ya arkadakileri bir dalayım dedim de adamlar da 7300 gücü varmış ya. Hemen karar vermelisin dedi ya. Yokum kardeşim, yokum ben. Konseyde yokum ben. İşim var bir ara. Neyse o zaman şu tarafa. Bak bak bak, Sayrotes Kalesi kuşatılıyor. Bunlar iyi haberler, bunlar iyi haberler. Onlar kuşatırken yandan dalıp Amprella da kuşatılıyor. Bak yavaş yavaş kötü haberlere doğru gidiyoruz. Sayımız azalıyor ya. Kim açlıktan adam kaybediyor lan? He? Çabuk söyleyin. Birileri fena bir asker kaybediyor ama kaç kişi gelmişler? 2000. 2000 ise peki abi. Peki Şumsan. Şumsan peki sen ordunu getirmek ister misin? Lan asker sayımız niye azalıp duruyor bizim ya? Amprella'ya gitmemiz lazım Şumsan. Gelsene benimle şu tarafa ya. Beraber dalalım diyeceğim de. Abi aldılar Amprella'yı ya. Şaka gibi ya. Makebe dönüyorlar. Zaferi kutlamaya gidiyorlar ya.
Oğlum yeter lan. Ne yağmaladınız lan şu köyleri? Aşağılık karaktersizler. Epinosa'yı almaya gideceğim. Şimdi şuradan bir getirecek şeyi o 2000 kişilik orduyu. Of, ordu dağılmış. Ordu dağılmış dedim, bir anda başka bir topladı orduyu ya. Aga bu iş böyle olmuyor. Şu orduyu benim dağıtmam lazım. Oğlum ne oluyor lan? Adam hiç korkmadan dimdirek girdi bana. Böyle hamleler beni korkutuyor ya. Reis sakin ol yani. Ordumun neredeyse tamamı piyade ağırlıklı. O yüzden geçmiş olsun diyebiliriz. Yani buna 2000 kişi dolaşıyor olmasaydı ben o orduyla kalelere falan gidecektim ama 2000 kişi de çok be. Hayır, Amprela'yı da kaptırdık baksana, benim atlı sayım çok az ya.
Footmen! Move! Move! Forward!
Adamın atlılarını kesmemiz lazım. Benim ölümüm demek tekrar esir düştüm demek.
Cavalry attack!
Bak kavaleri dal sen. Sen dal. Sen onların dikkatini çekiyorken ben yapıştıracağım, tamam mı koçlarım, hadi bakayım. Bak mesela 1. Bizim ordu bir gelsin abi. Bizim ordu bir dalsın. Başka türlü yapacak bir şey yok. Atlılara eriyemeyiz yani. Ah be! Ulan gıdım kalmıştı ya. Hepsini kesecektim be. Neyse bizimkiler dağılmayın. Oğlum adamlar at üzerinde aranızda dalmışlar. Sabit duruyorlar lan. Kılıcı şöyle yukarı doğru savuramıyor musun? Savaş bizde gibi ya. Bizde gibi. Bizde bizde. İndir orayı, indir. Şu atlıları bir kes ya. Helal ya. Helal bu ya. Okçularına düşüyoruz şu anda adamların ya. Aha, siz kaçıyor musunuz? <laughs> Güzel abi, kazandık. 18 kişiyi ben kesmişim ama olsun, önemli değil. Ordunun tekrar bir kazanmayı hatırlamaya ihtiyacı vardı ya. Bak şimdi ben savaştan yeni çıktığım için biraz yaralı olacağım galiba. Yani böyle yavaş hareket edeceğim. O sırada umarım biri beni yakalamaz. Bunlar toplanıyorlar. Bunlar Cyrotes kuşatmaya gelecekler ya. Yakalayın lan o 96 kişiyi, yakala. Hemen yardıma geldim. Temiz zafer kardeşim, temiz. Oğlum yine 2000 kişi topladı ama bunlar ya. Nereye gidiyorsunuz? Makebe gidiyorlar. Gelmeyin sakın buraya. Amprele aldılar zaten ya. Amprele kuşatma yavrum. Sen neyine kuşatmak ya? Gözünü sevdiğim ya. Geri gelecekler, sekecekler şimdi tepemize. Savunanları da yok ama. Bakayım geliyorlar mı? Bir anda Amprele'yi savunmaya gidiyor diye şuradan bir 2000 kişi görebiliriz. Ha iyi, gelmiyorlar şu anda. Ops vallahi orada 110 kişi var, dalar. Bak nereye gidiyorsunuz? Amprele'yi savunmaya gidiyorlar. Peki sen onlar gelmeden alabilir misin orayı? Alamazsın ki sen. Nereye alıyorsun?
49 atlı okçusu var adamın ya. Oğlum onları... Oo aldı ha. Helal çocuklar. Benim asker toplamam lazım ama ya. Amprella'nın sahibi normalde Jeminon'du. Jeminon geri istiyor toprağını. Jeminon peki sende başka bir yer var mıydı kral ya? Aa, Jeminon'un şeyi yok mu? Tımarı. Var ya var. Jogurs Kalesi sizin. Bak bu Apoltia kardeşimizin peki var mı? Yok bir şey yani. Jeminon biraz bozulacak bize ama olsun. Elinde tutamadın Jeminon orayı. Adamlar da Sayrotes'i almaya gittiler ya. Yapma be. Ya lan asker yok köylerde, asker yok ya. Savrulup duruyoruz ya. Tekrar bir gücümü toparlasam var ya, tekrar bir yargı dağıtmaya başlayacağım da yok. Çok piyade olduk çok. Ha normalde sorun etmem ama Kuzeyitlere karşı bir sorun ya. Bu ne oğlum, dağılın lan. Çapulculara bak nasıl toplanmışlar. Keseyim de askerlerime level atlattırayım bari. Güney kimseyle savaşta değil belli. Köylere asker dolu. Hem de gelişmiş asker var. Azıcık dayanın o yüzden. Şuradan bir askerleri toplayayım geliyorum. Amprella'yı yine kuşatıyorlar. Benim adamın lordlarını kesip esir almam lazım. Çünkü öyle yaptığım zaman asker toplayıp da gelemiyorlar. Ben bir yere kuşatırken arkadan beni saramıyorlar yani. Mesela kese kese dursaydım şimdi o 2000 kişiyi toplayamazdı. Biz saldık adamı. Gördüklerim doğru mu benim? Sayrotes düşmüş. Lokana'yı almışız ama lan. Allah Allah. Lokana kalesi şu yukarıdaki miydi? Aynen orayı almışız. Sayrotes'i vermişiz. Bu üzücü, ben Sayrotes'i seviyordum. Lokana da hedefler arasındaydı tabi de. Abi 600 kişi lan. Bunlar alamaz ha orayı. Herkes orduda lan. Herkes orduda ha. Ulan var ya bir kişi olsa yanımda ya da 300 kişi falan olsaydım bunlar alamazdı burayı ya. Deli gibi piyadem var. Deli deli. Aldılar işte abi, alırlar tabi. Abi Lokana'yı şimdi buraya veriyoruz. Çünkü bu Amprella'yı kaybetti. Yani seni bir tımar sahibi yapmak için krallık elinden geleni yapıyor be. Abi normalde burada bir sınır hattında bir savunma yapıyorduk. Şimdi Sayrotes de düştü, Amprella da düştü. Epinosa'yı mı alsak diye uğraşıyorduk önceki savaşta. Bu savaş kötü dövülüyoruz ya. Kötü dövülüyoruz. Benim lord kesip ordu toplayıp kale falan almam lazım tekrar. Of. Evet. Sıkıştır lan onu. Arkadan desteğe geliyor bak. Şu 600 kişi nereye gidiyor? Çok atlı okçuları var. Çok. Kaç tane var? 47 bunda var. 23 de bunda var abi. 60 süvarisi de var bunun. Bunun da 42 süvarisi var. Bunlar bize hocam bir yer var ya. Bunlar bizi bir yer. Çünkü bana baksana. Benim 28 süvarim var. Kalan 170 kişi piyade. Bu adam 93 piyadeyle dolaşıyor lan. Ama seni tek yakalarsam var ya uf, yine bir şey yapamam da. Korkuturum. Bir tedirgin ederim yani adamı. Sen çok açıldın ama. Sen çok açıldın. Aslan. Köyden bir çık ya. Köy içinde savaşmak istemiyorum. Aslında iyi de olabilir adamın atlarına karşı ama. Şimdi gel buraya. Gel buraya, kaçma gel. Abi dağlık tepelik bir nokta güzel. Hemen okçuları güzel bir yere konumlandırmam lazım.
Infantry! Move! Forward!
Bak infantry buraya.
Move! Move! Arch forward!
Archer da buraya abi. Adamlar yani geldiğinde atlı okçuları gelecek ya, onları vurmak için. Onlara zaten direkt benim atlıları bir daldırayım da. Çabuk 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 sıralanın, çabuk sıralanın.
Infantry! Form a shield wall!
Şimdi yüksek konumdan faydalanarak bizim okçular daha yeni geliyor ya. Sıka sıka koşuyor ama krallar.
Riders! Charge!
Rider sen de dal, bir dikkat dağıt. Rahat ok atamasınlar. Abi bizim okçular yer orayı, yer yer yer.
Nasıl ama korkusuzca dalıyorum adamlara. Aragorn'un Uruk-hailere daldığı gibi.
Horsemen! Forward! Forward! Move!
Horseman dön dön. Tamam tamam, yeter bu kadar kestiğiniz. Geliyor bak, geliyor.
See you in hell!
Güzel abi, adamın atlarını erittik. Bir şey kalmadı yani. Şimdi yavaştan ilerleyebiliriz. Hadi bakayım. Siz de iyi savaşıyorsunuz ha, helal olsun. Helal, bayağı tecrübe kazanmışız vallahi. Dayak yiye yiye öğrendik. Piyadeler de bugün gelecek inşallah. Hadi bakayım. Hadi. Az seri be oğlum. Aha aha, dağa taşa falan çıkmaya başladı bunlar. Oo, yüksek konum almaya çalışıyor. Şu taşın arkasına geçtim miydi beni görebilir misiniz peki?
Infantry! Move! Infantry! Raise your shields!
Bak şimdi Cavalry dal bakayım. Footman dal. Okçular zaten sıkıyor. Tamam, atlı piyade, biz bunları yeriz hocam. Paşam bu kadar mıydınız ya? Bu kadar mıydınız? Bizim orduya bak ya maşallah. Tutsamsın kardeş. 44 kişi level atladı, 44. Eski ordumuz geri geliyor. Geri az kaldı. Abi Lokana'yı geri alıyorlar ya, şaka gibi. Bak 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 nasıl kovalıyorlar beni ya. Amprel'e kuşatmaya gidiyor yine şu Sumsan'ın ordusu. Abi adamlarda çok atlı var ya. Bak bizim adam Amprela'yı kuşatıyor. Peki orduya katılacak insan var mı? Abi çok az kişi var. Herkes bir orduda ya. Hepsi de 2 gün sonra geliyor ha. Neyse. Bekleyeceğiz artık. Bak bak arkada ordu topluyor bak. Gelip dalacak şimdi bizimkine ya. Buranın savunucusu var mı? 136 kişi. Yok gibi bir şey. Abi devam eden kuşatmaya katıldık, hadi bakalım. Bayağı öndeyiz ya.
Oo, iyi bari asker varmış burada. Tamamdır abi, burayı aldık. Argoron mu? Oo, Argoron kuşatılıyor ha. Oğlum ne alaka lan? Amprelia'nın sahibi kızım, senin zaten bir şeyin yok mu ya? Allah Allah. Buna da var ya, her şeyi de buna verdik ya. Argoron'un kuşatılması beni bayağı şaşırttı çünkü çok uzak. Abi Lokana'yı zaten kaptırmışız. Aldığımız yeri kaptırıyoruz. 91 savunucusu var lan. Şurayı kuşatayım bari. Bizim şehri savunmaya gidemedik ama Argoron'u. Ona da gideceğim şimdi. Orayı alamazlar diye düşünüyorum ya. Asker göndereceğim direkt ya. Merhamet gösteriyorum Lokana'ya. Hemen Argoron'a gitmem lazım ama şunlar bize şey yapıyor ya. Hasan'ın ordusu Tıyalı kuşatmaya gidiyormuş. Abi geliyor bak, geliyor. Nereye geliyor bu? 1000 kişi nereye geliyorsunuz? Lan sen kimi kovalıyorsun? Lokana'yı kuşatmaya geliyor ya. Abi dal dal dal. Dal yapıştır. Dal yapıştır oraya. Şu 1000 kişiyi bir keselim. Abi dalsanıza, nereye gidiyorsunuz? Akrom'un birliğinden niye kaçıyorsun sen lan gerizekalı? Oğlum ben varım yanında lan. Akrom'un birliğine dalacağım şimdi, benle gelmeyecek. Yakalarım işte bu. 1400'e 1000 kişi abi. Baya büyük fight. Abi bizim orduların komutanı benim de gece ya. Allah'ım yarabbim. Adamlar atlı okçu paşalarım. Güzellerim benim. O yüzden yine konumumuzu iyi almamız lazım. Footman şuraya bir gel. Archer buraya gel. Adamın atlı okçuları geri dönüyor, Allah Allah. Atlı okçular için baya bir dar alan aslında burası. La bizim okçumuz mu çok az lan? Allah bize çok az okçu vermiş. Piyadeleri var ya, piyadeleri birbirine kavuşturtturmalıyız ya adamların piyadeleriyle. Piyade üstünlüğümüzü kullanmamız lazım. Cavalry charge'la bakayım. Abi kim kimden göremiyorum ki. Cavalry dön, tamam Cavalry dön. La beni bir sal bir. Yavaştan bir yanaşalım. Arada bir atlım kalmış ya. Oha! Ya of. Yavaş yavaş ezecektim adamları. Yavaş yavaş ya. Abi karanlıkta yemin ediyorum ben görmüyorum benim monitörden ya. Şu an fena götürmüyor bizimkiler. Piyadeler mi dalacak şimdi? Piyadeler, bizim piyadeler daha üstün olması lazım. Oğlum fena bir kesilmeye başladık ya. Kesiyoruz gibi şu an. Adam atlılarını iyi kullanamıyor olabilir. Adam atlılarını iyi kullanamıyorsa öyle bir avantajımız var. Çünkü alan çok dar ya. Ya şu anda çok karşılıklı bir kesme var ama adam doğacak oradan. Doğduğunda biraz üstünlük sağlayabilir. Bizimkilerin hemen doğup doğup gelip yetişmesi lazım. Bizimkiler burada takılıyor. Kesiyoruz gibi kesiliyoruz gibi abi. Çok ortada ya. Çok ortada gidiyor. Ortada devam ederse bizde oyun. Of of neler oluyor of.
Arada sağlam bir kesiyorlar. Oğlum inanılmaz dengede gidiyor ya. Heriflerin doğduğu yer yakın bence. Oradan bir avantajları var da şuraya baksana, ortalığa bak. Aman diyeyim ha. Aman diyeyim kaybetmeyin bu savaşı. Abi alıyor muyuz? Alıyor muyuz? İyice ilerlemeye başladık. İyice ilerletmeye başladık. İtekliyoruz düşmanı. Güzel. Güzel. İtekle. İtekle adamları. İtekle abicim. Helal çocuklar. Helal çocuklar. Helal çocuklar. Ulman ve Akrum ölmüş abi. İkisi de Kuzeyitlerden. Lokana'yı da Çavil'e verelim. Gezgin Dima da bekliyor orada. Gezgin Dima'nın şeyi yok galiba. Tımarı yok garibimin de. Vereceğiz, sana da vereceğiz. Gücümüz 5000'e 7500 abi. 10 kişiyi tutsak aldık şu anda. Bir tutsak sayısını 20'ye çıkarırsak patır patır düşürürüz abi adamları ya. Argoron'u acaba kim kuşatıyor? Kaç kişi kuşatıyor ya? Hayır, bizim ordunun Argoron'u savunmaya gelmemesi de saçma değil mi? Benim elimdeki ordu tutabileceğini zannetmiyorum ben yani. Buraya kadar geldiyse adamlar herhalde bir bildikleri vardır diyecektim de 300-400 kişi gelmişler ya. Azıcık bir yaralarımızı saralım. Abi dalmamız lazım. Düşecek şimdi Argoron. Düştü. Düştü de ben şu anda neyi izliyorum ya? Heh, şu birliğe yardım edeceğim. 355'e 369 diyor ya. Lan savaştan yeni çıktık zaten. Aa, az beklesem var ya 400 kişi olacağım ben. Çıkayım bakayım şurada. Bu arada birini yediler orada. Orada birini yediler ama bu Argoron'u vermememiz lazımdı ya. 500 kişi olmuşlar, dolaşıyorlar bak etrafta. Oğlum bunlar kovalıyor lan beni. Allah Allah. Oğlum ben bayağı üstün gözüküyorum bunlardan. Bir asker göndereyim bakayım ne olacak. Zafer. Bunlar bana niye daldı ki? Neye güvendiler de daldılar acaba? Şimdi bu arkadan gelenler de mi dalacak bana? Yok, onlar dalamadı. Jemino sen bana katılıyorsun değil mi lan? Oo güzel, gel. Abi burada bir savunanlar var. Bunları bir şey yapamıyoruz ya. Bir çıkaramadık inlerinden ya. Bir uzaklaşsalar şuraya geri alacağım da. Buranın savunanı 160'a düştü abi. Kapı girişinde bekleyeceğim ya. Askerlerimin tazelenmesini bekliyorum. Tamamdır abi. Şurayı bir kuşatalım. Hemen trebuşu. Abi 628 kişi geliyor. Bunlar bana dalar mı ya? Hiç sanmıyorum ama birilerini çağırayım bari. Trebuşular bir döverse. 130 kişi geldi. Adamlar bir öteye kaçtı yani, anlamadım. Biz 1200 kişi olduk. Haydi abi haydi. Haydi kırın şuraları. Of, 650 kişi daha geliyor abi. Dalacaklar bana. Geliyorlar. Yardım. Daldılar ya. Aa, bak bu kötü oldu ya. Bizi meydanda yakalayacaklar şimdi. Çok az kalmıştı. Lan aslında 190 kişi, 1200 kişi zaten rahat alırdım da sırf asker kaybetmek istemediğim için. Çünkü öyle yapınca bir anda 150-200 kişi kaybedecektim. O olmasın diye var ya. Abi bizim başka hiç mi ordumuz yok ya? Hiç mi bir şey yapmıyorsunuz abi? Millet buraya buraya akın akın geldiler.
Soldier, move!
Piyade şuraya bir ilerle bakayım. Okçular da buraya. Piyade kalkan duvar.
Shield wall! And upon!
Okçu da ayrık. Abi yapacak bir şey yok. Adamın 103 tane atlı okçusu varmış abi. 103. 103 atlı okçuyla geldi bak. Bizim atlıların dalıp o atlı okçuları kesmesi lazım. Ortam ağaçlık ya. Ortam ağaçlık, koşamayabilirler. Güzel güzel. Elit imparatorluk katafraktlarım kesiyor güzel. Bir görsem adamları.
Atım ölecek. Geri çekil, geri çekil. Fena kestik ama ya. İlk etapta fena bir kestik. Gel. Tekrar gel. Tekrar buraya gel. Ana. Adam piyadeleri mi saldı? Oğlum harbi adam piyade getirmiş ha. Atlılara karşı mı getirmiş? Bizim piyadeler yer onları ya. Yersiniz, yersiniz. Atımı kesecekler. Beni de kesecekler ya. Nerede adamlar göremiyorum ki. Atlılar dal. Şuraya gel, şuraya gel, şuraya gel. Geri çekil. Atlılar sen de gel. Atlılar sen de buraya gel. Ulan ne oldu, benim atım düştü ya. Okçular yanaş buraya, yanaş yavrum, yanaş. Ne yapıyorsun orada? Piyade dal piyade. Of. Süvariler de bir dalsın. Süvariler de bir dalsın. Abi öndeydik bak, şey yapmaya başladık ya. Öleceğim ya. Canım çok az var ya, sırf moralleri bozulmasın diye dalmak istemiyorum ama. Bizim piyade dal piyade. Aha ben gittim. <laughs> Ya çok daraldım ya. Vallahi daraldım abi. Ben çünkü benim ekranda gözükmüyor ya. Siz görüyorsunuz ama çok az şey gözüküyor ya. O yüzden hiç sevmiyorum gece savaşını. Benimkilerin kafasındaki ışığı görüyorum ya. Bu sefer adamların sayısı fazlaydı ya. Kaybedeceğiz. Ya ben bu savaşı emin ol kazandırırdım ya. Bir şey göremediğim için. Ama sayısal üstünlük onlardaydı galiba. O yüzden alabilirler ya. Abi bir ara çok sağlam, şu sağlam kesilmeye şimdi başladık var ya. Bu olmasaydı kazanacağız gibi geliyordu da. Sonlara doğru çok sağlam kesildik ya. Sonlara doğru var ya. Ben buna beraberlik derim ya. Ben buna cidden beraberlik derim ya. Hiçbir şey. Üf. Baksana 617 kayıp, 676 kayıp. 1200 kişi kesmişiz, 1180 kişi kesmişiz. Yok abi beni iyice daralttı artık oyun ya. Neyse, neyse. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz abi? Küçülmeye gideceğim ya. Bak ciddi söylüyorum, böyle olmuyor çünkü. Yani ben bu Kuzeyitlerin tamamını almadan abi bırakmam bu oyunu. O yüzden küçülmeye gidiyorum abi. Nereyi fethederseler etsinler. Ben o 300 kişilik ordum vardı ya. 100 tane elit imparatorluk katakraktı olan. O orduyu toplayacağım abi tekrar. Hiç umurumda olmayacak abi savaş. O orduyu toplayacağım, ondan sonra Kuzeyitlerin içinden geçeceğim.